Ben Hanım Gemiden herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft arkadaşlar. Söylerim, söylerim. Her şey arkadaşlar. E, e, <laughs> Thomas Blaze map'indeyiz. Dördüncü videosunu çekiyoruz. İnşallah güzel bir oyun olur. Abi ciddi misin? Ne ne ne. Abi yine.
Yine yani. O de.
Hep yan yana oluyoruz biz Burak'la arkadaşlar ya. Ama iyi yani. Master Sword'a gideriz ya da ben bir yere giderim, sen de beni takip edersin.
Aynen çok iyi. Kanka ben kanka ortaya gidiyoruz mu?
Aynen ben gittim.
Ben de gittim.
Balta.
Ok, hem de on tane ok, bir tane de yay çıktı. Kanka neredesin? Kanka vurma, ben benim Katniss satabilirim ben birine.
Ay kanka sana vuruyordum, gel. Kanka adam kılıçla bana salıyor. Dalıyor. Arkana dikkat et.
Kanka ben, ö ben ölüyorum. Arkamdan adam bana yumrukla dalıyor. Kanka ben öleceğim.
Aldım.
Kanka boş ver, boş ver onu adama. Kanka boş ver.
Tamam gel.
Rotaya gidiyorlar.
Şunu al, şunu al, balta balta arkana attım. Al al önünde.
Kanka rota var.
Burada.
Rotaya giden adamlar.
Dur adam.
Dur ona Katniss satacağım kanka, çık.
Kanka. Gel ya gel, boş ver.
Oo, aldım vallahi aldım.
Kanka gel şuraya, arkana bak.
Ne oldu lan? Kanka adamın bir tane altını var. Belki bir şey yarar. Kanka okun varsa direkt bana bak.
Aa yılan ağzına gidelim. Gitmedilerse yılan ağzına gidelim.
İnşallah gitmemiştir. Kanka adam var saklanıyor.
Biliyor musun yılan ağzını?
Adam var saklanıyor bir tane. Ben ona gireyim diyeceğim de zırhım yok iyi.
Ya hayır kanka yılan ağzına gel.
Tamam kanka geliyorum geliyorum. Yılan ağzı.
Biliyor musun yılan ağzını?
Kanka şu an seni görüyorum bile. Yılan ağzı inşallah gitmemişlerdir. Orası süper yer. Ay, lava düşüyordum kanka. Kıl payı kurtuldum.
Kanka düşmedim de.
Düştüm. Şimdi düştüm. Sen düşmedim de dedin, düştüm ya. Sen şu ağzına ben var ya kanka.
Ya bir şey olmaz, izle. Oğlum zaten bir oyuna çıkıp aha gelmiş. Aldım. Oo!
O değil, benim kaç bounty'm var? Nereden göreceğim? Bounty yazayım.
Kanka yılan ağzına adam almış. Ben de adamı alan işte adamı alan kişi alan kişiyi aldım. Ama zor aldım yani.
Kanka o değil de ben nasıl bounty'mi göreceğim lan? Sağ yazıyorum göremiyorum.
Bilmiyorum ki kanka.
Oğlum harbiden bende kaç bounty var lan?
İki ayranım var.
Öyle arkanda adam. Ar- Arkanda şu an biri sana vuruyor. O da benim. Adam.
Ne oluyor lan?
Ben sana vuruyorum.
Lan önümdesin.
Arkana bak. Arkana o, arkana olta atsana bir. Benim.
Aa vakıf baba üstümde.
<laughs> Kanka. Oha oğlum bu server'ın da bug'ını bulduk ya, bize helal olsun değil mi?
Aynen.
Ne oluyor lan? Birinin canı gidiyor.
Aynen Vakıf Baba ölüyor galiba.
Hayır, Vakıf Baba hack çünkü. Duvarların arasından geçiyor. Bak sen dedim adam hack diye.
Za öldü.
Ya bir dakika, o izleyici de nasıl öldü lan?
Nerede lan? Şey diye. Gerçekti.
Gerçek miydi?
Evet.
Ama bu arada o adam hackti yalnız. Onu diyeyim, duvarların içi.
Sen nasıl öldün ya?
Kanka nasıl öldüm? Adam o kadarsa herhalde ölürüm.
Ha, ok mu attı adam?
Herhalde ben kendi kendime düşecek kadar noob muyum?
Ben ne bileyim, ben öyle sandım.
Ha, ne? Öyle olsun.
Öyle sandım.
Öyle olsun kanka.
Ne bileyim oğlum. Bir ölüyorum dedin, sonra bir anda öldün.
Hayır kanka düşüyordu. Bana blok geldi. Düşmedim. En sonunda bir tane adam ok attı, birden düşüverdim.
Oğlum çok kötü durumum ya.
Nasıl kötü? Dur diğerlerine bakayım. Abi harbi kötüymüş.
Oo tamam. Tamam, set oldum. Tabi iron değil.
Set oldun. Ne set?
Böyle bir şey. Bu, bu işte.
Adam iron.
Kim?
Bir tane adam iron set. Sen sıçtın yani, durumu durumu en kötü olanlardan birisi. Kanka adam
Kanka şu adamın durumu çok iyi.
şu adam durum bok gibi.
Bir tane adam var, ben ona gidiyorum valla.
Gördüm it's S üç X'i. Ya kanka
Aynen. Gitsem mi ki? Oyunum ölümüne kasıyor şu anda.
adam önüne olta atıyor. Önünde de ben varım.
Ya boş ver.
Dur. Kanka o da Vakıf Baba harbi hackti. Aa kanka adam yandı. Kanka kanka adam hack ya.
Ortaya gelin diyor.
Adam hack. Adam hack mi ki? Bir dakika. Adam bana hackmiş gibi geliyor.
Ya abi şurayı almamış olun ya.
Tam hack değil, makroymuş. Nereye lan?
Ben geçen şuradaki chest'ten bir iron set çıkarmıştım. Oo tamam. Yay.
Neredesin sen? Kanka mantar adasında bir tane... Kanka çabuk! Mantar adasına geri dön, geri dön. Adam var, adam.
Ya boş ver oğlum, ben chest toplamam gerekiyor.
Chest toplaman gerekiyor. Adamı kesersen iron set olacaksın. Adamın pantolonu.
Nasıl belki kesemeyeceğim. Belki lava düşeceğim.
Pant adamın pantolonu ve ayakkabısı demir, diğerleri altın veya deri. Kanka sen şu an neredesin? Obsi obsidyenli yerde misin? Patlak obsidyen ama. Hayır değilsin.
Nedir, nedir şey?
Adam diğer obsidyenli yere gitti. O evin yanında bir obsidyenli patlak yer var ya, adam oraya gitti. Durumun nasıl?
Ee, bak işte.
Aba adamdan çok iyi durumun. Adamı keserse harbi diyorum iron set olacaksın. Adam sen adamın bu arada kılıcı pek güçlü değil yani.
Buraya nereden çıkılıyordu lan o yere? Benim taş.
Tahta
Ben şu an istesem iron kılıç yaparım da crafting table'a gidiyorum ben zaten. Ama önce şuradaki chest'i bir alayım.
kanka sesin bir ara sesin bir ara heceli yere böyle bir donarak geldi ki anlatamam.
Ee, öf, kanka keşke şu çıkan iron chestplate yerine iron şey çıksaydı ya. Pantolon.
Abi ya diyorlar lan sana.
Yok lan bana demediler. Abi oyunum lavlı map ya, çok kasıyor oyunum.
Kanka bir dakika, ben sana bir şey sponsor olabiliyor muyum acaba?
Ne sponsor ol biliyor musun kanka? Ne?
On ben oyun kazandım yine.
Aa, ok oldu.
Kanka ben oyun kazandım.
Ona yirmi tane ok sponsor oldum lan.
Nasıl? Evet. Kanka başka istediğin bir şey var mı yani?
Yok kanka. Abi ama hep olan şeyler çıkıyor zırh ya.
Yay sponsoru da olayım mı?
Yok kanka var.
Yay sponsoru da olayım mı? Kanka şu an çakmak sponsoru.
Var dedim ya. Var.
Çakmak. Ha, çak, çakmak param yetmiyor.
Var var. Ben şuradan bir Iron Sword yapıyorum. Ama Diamond olabiliyorsan ol.
Bak sana sırf... Ha?
Diamond.
Diamond olunmuyor. Ender Pearl olursa Ender Pearl olacağım.
Ender Pearl ol.
Yok ama işte kanka.
Ya kanka bir şey çıkmadı ya.
Kanka sana yemeğin varsa yemek de söyleyebilirim bak.
Yok yok yemek gerek yok. Bir riskli bir şey denedim. Abi vallahi atladım. Oo tamam. Iron set.
Deathmatch mi lan?
Iron set.
Sen aile sesin de adamların durumunu bir nasıl sor bakalım.
Diamond kılıçlı var mı?
Olacak gibi.
Olsun kanka, benim durumuma bak.
Yok lan. Bakayım. Adam iron kılıçlı. Bir dakika kanka. Sana bir şey deneyeceğim. Önder Puhoresi. Bir dakika dur bir. Bak şurada kendimi lava atacağım. Ondan sonra izleyici yanıyor. Beni görüyor musun bak şu an? Kanka neredesin ki sen lan? Önder Puhoresi.
Lan oyunum çok kısıyor, kasıyor.
Önder Puhoresi.
Her yerde lav olduğu için lav çok kasılıyor.
Önder arkana bak bak arkanda biri yanıyor.
Yok.
Ben yanıyorum ben. Beni görmüyor.
E yok ki, yoksun ki kanka. Ah, dört kişiyle deathmatch başlıyormuş lan bu serverda, iyi mi?
Kanka bu el bence çıktı. Sen alırsın.
E, atacağım kanka zaten, bunu atacağım.
Vallahi alırsın. Bunu yüzde yüz atak ya.
Oo, adamların durumuna bak. Özgür oyuncu.
Kanka.
Takım.
Kanka o değil de bir tane adam var.
Aa, Iron setmiş lan bu.
İs- <laughs> Sen ne sandın? Kanka o gün Survival Games oynuyorum. Bir tane adam skinini ne yapmış biliyor musun? Elmas Elmas set yapmış adam skinini biliyor musun?
Adamla takım olduk.
Kanka adam nah takım oldun. Adam sana dalıyor. Kanka o adam sana dalacak bence git dal. Kanka dur ona dalma ona dalma. İlk o adamları kessin sonra sen ona dal.
Çarpıldı.
Kanka o adamla takım olmuştur. Haberin var mı? Kanka sponsor olabileceğim bir şey var mı?
Yok kanka sağ ol.
E tabi video dışında sponsor olmaya üşeniyoruz. Video içinde tabi. Video farklı oluyor. Kanka adam. Kanka dal ona. O ezik o ezik. O adam P P G değil.
Biz ikimiz usta P P G'yiz değil mi kanka?
Bunlar ikisi. Aa, hala dört kişi varmış lan.
Üç kaldı kanka. O daim. Aa dur onlar bırak V S atsınlar kanka, bırak V S atsınlar. Iron set geberecek ki. Kanka dalma işte arkadan direkt godoslama. Bırak onlar V S atsın bir. O değil de yalnız elmas set kanka, Iron set ölecek. Dal dal dal. Iron set laga girdi. Aha aldım. Kanka diğeri geliyor. Kanka çabuk adam. A F K numarası. Kanka çıktı boya çıktı. Kanka adam spam yapıyor. Kanka kaç adam spam yapıyor. Kanka sen de vursan lan okla. Dur sana ok sponsoru olayım. Olayım mı Önder?
Yok kanka. Yes! Woohoo!
Kanka ka kaç dakikan kaldı kanka?
Ha? Üç buçuk. Ya da üç kalple kestim bilmiyorum.
Kanka, kaç dakikan kaldı dedim. Kalbin kaldı demedim.
Bitti kanka. Hatta altı, altı dakika geçmiş.
Bitti mi? Güle güle kanka ya.
Ya neyse videoyu kapatacağım.
Hadi dur bekle kanka, gel şu deliğin içine gel diyecektim.
Gel kanka bug, bug'ın oraya gidelim.
Aynen bakın oraya gidelim ya.
Ben yaptım.
Ben de yapamadım. Ha, kanka bekle ya, ben oraya geleceğim kafayı tak. O dedi de oyun başlayacak lan.
Hadi kanka ama çabuk ol.
Ben o bug'ı yapana kadar...
Abi Demons Breeze ve yirmi üç kişi.
Kanka o dedi ben o bug'ı yapana kadar oyun başlar.
Hadi kanka gel. Ya da kapatsak mı ki?
Geldim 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 kanka geldim. Bak buradayım tam.
Kapatsak mı? Bak.
Tam, tam köşedeyim bak, tam köşedeyim. Ve hoşça kalın. Değil mi kanka?
Ya şey kapatayım mı bir elde atalım mı?
Kanka sana bağlı, senin süren yani, benim değil. E, bir el daha bir el daha atsak süper, fena olmaz yani hiç.
Bilmiyorum ki. Ya aslında Demons Breeze kazansaydı atacaktım da neyse.
Kanka bir dakika. Ne kazanmış? Türbülans kanka, türbülans. Hadi lan lan. Lan bir el daha ne olur lan.
Oğlum ama arkadaşım... Üf, iyi tamam. Ama yirmi dört kişi var, o sorun.
Yes. Kanka bir dakika dur. Kanka o zaman şöyle bir şey yapalım. Direkt Godoslama gidiyoruz. Video falan yok, tamam mı?
Kanka şu an videodayım.
P P P al işte ya.
Hala videodayım, bitmedi.
Kanka direkt Godoslama girelim. Direkt Godoslama girelim ya.
Direkt şu an videodayım. Arkadaşlar zaten bir eli kazandık ee, ama şey.
Arkadaşlar zaten üç tane video çıkarttık. Daha ne yapalım? Şunu da direkt şey yapalım o.
Abi üç videodan birini sen kazandın, birini ben kazandım. E, ikisini ben kazandım.
İkisini sen kazandın. Yok abi biz kapıştım yazdık yalnızlık ya. Biz takımız yazdık.
Sen ne ara ölmüştün? He doğru, sen aşağı düşmüştün.
Ben takımım not yap. Hayır, aşağı düşmemişti. Adam ok attı ben.
Abi ama iyi kazandım ben de oyunu.
Kanka kanka benim chestimde o ya.
Oo! Kanka K B.
Kanka gel.
Gel gel sana da neler buldum.
Kanka dur şunu.
Bana ben sen bir şey verme. Çünkü ben şuradaki rotamı alayım da alamıyorum. Bana lag girdi. Kanka ben öl- öldüm mü? Bana lag girdi çünkü. Bok çıktı. Rota dediğimden bok çıktı.
Kanka.
Kanka kusura bakma ya. Ama sinirlendim yani. Çakmak taşı nedir? Kanka neredesin?
Ben uçağın orayım. Or oraya gidiyorum. Büyük uçak.
Aa tabii canım, bizi bırak tabii. Full kendine bak.
Ne oğlum ben ne yaptım?
Ortadayız biz daha.
Ben mi dedim sana benden ayrıl git diye? Ben vallahi üçlü takım var. İkili takım var. Ben direkt, direkt alıyorum. Arkadaşın troll yaptı. Arkadaşın trollersen ölürsün kardeş.
Dalma dalma ya. Öldürdün mü?
Kestim. Gel kanka sana Iron Chestplate falan var.
Kanka neredesin? Lütfen neredesin, bana bir cevap ver hemen.
Zincir. Ne?
Kanka büyük uçağın oradaysan ben büyük uçağa geldim.
Neredesin kanka?
Kanka büyük uçağın oradayım ha.
Ben büyük uçağın şeyine çıktım.
Oğlum bana bir lag girdi. Büyük uçağa giremiyorum, lag girdi. Ben şimdi burada bak. Aha ne oluyor?
Kurose baba öldür.
Kanka adam da. Kanka da arkamda adam bir kalbim var. Ya nasıl öldürürüm ya? Nasıl? Adam arkada makroyu basıyor, direkt geberiyorum ya. Olmaz ama böyle bir şey ya.
Aynen kanka.
Ya makrolar niye banlamıyor? Bir hile koruması yapar insan ya. Oh adam ne güzel makroyu basıyor geliyor oh.
Ne sinirlenme kanka o kadar.
Kanka ama yani adam makroyu basıyor geliyor öldürüyor iki dakikada.
Tamam ben neredeyse Iron Chestplate.
Sen olsa sinirlenmez miydin?
Ya sinirlenirim de sen zaten, zaten internet felç geçirdi az önce.
Aynen benim internet zaten bir felç geçirdi.
Hadi taş kılıç.
Kanka sponsor olabileceğim bir şey var mı?
Tahta kılıç.
Sponsor, sponsor ne olabilir?
<coughs> ee, kanka okla yay. Okla yay.
Kanka oyun team bitmiş lan. Senin için bu oyun team'i bitirdim lan demin. yirmi ok ne kadar sen biliyor musun?
Bir saniye, bir saniye.
Tamam tamam tamam. Adam geliyor olabilir.
Ee,
Tier açtı. Bize vermedi.
abi çubuk yok, çubuk yok.
Pislik.
Iron Sword yapamayacağım.
<laughs> Kanka dur ben adam bakayım. Adam var mı hiç? Kanka yakınlarda adam var mı bakıyorum dur. Dur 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 dur.
Kanka çubuk sponsor olabiliyor musun?
<laughs> Kanka beni öldüren kişinin yerini söylüyorum sana. Y bir kez.
Kanka yay sponsor olsana.
Kanka bounty'm bitti dedim, sen hala yan sponsor oluyor.
Yaşayan on iki kişi. Ben vallahi direkt herkesi bodozlamada almak istiyorum.
Kanka bodoslama dal da ben beni öldüreni bulayım sonra bodos. Kanka beni öldüren adam şu an.
Kim kanka seni öldüren?
Alamazsın. Iron set elmas kılıç olmuş.
Evet, kesin o zaman no, ama hep olma ihtimali var.
Kanka olsun yine de yok ya. Sen kanka makro oldum dedim ya. Kanka şu otopark var ya. Adam şu an otoparktaki şu merdivenlere tırmanıyor. Çabuk gel. Adamlar V S atıyorlar.
Ya boş ver.
Kanka çabuk gel. Aa, takım takım varmış.
Nerede? Ya of.
Otoparkta. Ama kanka alabilirsin çünkü adamlar acayip noob.
Ha. Ya tamam boş ver.
Ya.
Aha gördüm bir adamı. Diamond Iron şeyi var. Diamond Sword. Kız skin.
Evet, beni öldüren o.
Kanka makro olduğuna emin misin? Dalacağım bak.
Kanka ben, vallahi bilmiyorum, benim internet felçle geçirmiş olabilir. Adam sana dalıyor zaten. Senin ona dalmana gerek yok. Kanka dal. Makro değil galiba.
Aynen makro.
Makro dedim bak. Gördün mü adam saniyede on. Makro da değil lan o Kilauro.
Aynen. Kilo
Her neyse kanka ya yine çıktı bu videoya.
Ee, aynen çıktı ya. Neyse arkadaşlar gelsene kanka kuba gel.
Hop tamam kanka çıktı.
Gel şur şurası bitirme yerimiz olsun.
Geldim kanka. Tamam kanka. Yarın da video çekeriz değil mi? Geri, am, doğru turnuvam var.
Ee, babam izin verirse girerim bilgisayara. Ee, o zaman neyse arkadaşlar e, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki e, Survival Games videolarında videolarda falan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ayrıca e, bu videoyu beğenseniz yorumlarda katmayı unutmayın. E, daha fazla bu tür videolara gelmesiniz istiyorsanız da aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Shift'e bas.
Bu arada arkadaşlar yakında benim de kanalım olacak, haberiniz olsun.
Ve e, aynen kardeş kanallara nasıl eklendiremiyorum ama ekleyebilirim. E, neyse arkadaşlar e, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve
Bay bay.
bye bye.